Sadi Paşam içeride mi?
İçeride özel görüşüyor komutanım.
Sen haber ver benim görüşmek istediğimi.
Yakışıksız bir durum bu.
Sana haber ver diyorsam haber ver. Sana rağmen ben girerim içeri, görürsün yakışıksız durumu.
İskender, senin haddini aşmadığın bir tek gün olmayacak.
Bu ülkede hiç kimse haddini bilmezken onlara haddini bildirmezsiniz. Görevini yapan insanları hadsizlikle itham edersiniz. Bu mudur size öğretilen komutanlık vasıfları?
İskender, senin ipini bazen ben, bazen arkadaşlarım serbest bıraktık diye kendini bir şey zannediyorsun. Geldiğin makama seni kim getirdi? Sana bu gücü kim verdi? Devlet. Sen ne yaptın?
Ne yapmışım? Devlet bana ne demişse onu yapmışım.
Sen hangi devletten emir aldın? Benden emir aldın mı? Benim gibi insanlardan emir aldın mı? Veya biz sana farklı bir emir verdik mi?
Ben kim makamda oturuyorsa ondan emir aldım.
Sen makama oturandan değil, başkalarının kucağına oturanlardan emir alıyorsun. O dönem bitti İskender. O dönem bitti.
Hayırdır paşam? NATO'dan mı çıktık? Yoksa NATO Türkiye'deki kurumunu tasfiye mi etti? Bakın paşam, sizin anlamadığınız şu. Benim kontrol ettiğim güç sizin gücünüzü çoktan aştı. Artık kabul etseniz de etmeseniz de İskender sizden büyük. Bu ülkeyi ben yöneteceğim. Ya bana itaat edersiniz ya da yok olup gidersiniz.
İskender, çok cahil gördüm ama böyle cesurunu görmedim. Dört adamı tayin ettirmek için adam devreye sokuyorsun. Karşıma geçiyorsun, dil döküyorsun. Bir de senden güçlüyüm diyorsun.
Ben oturduğun makama saygımdan ötürü bunu yapıyorum. Sana saygımdan ötürü değil.
İskender, sen bittin. Seni de, ekibini de tek tek bitireceğim.
Yaşarsanız bitirirsiniz. Polat Alemdar Paşa'yı takip ediyor. Biz fark edemiyoruz, öyle mi Güray'ım?
Efendim, hiç beklemediğimiz bir takip bu.
Paşa'nın Ankara'ya gitmesi demek Güray'ım, boynumuza yağlı ilmikten başka artık bekleyecek hiçbir şeyin kalmaması demek. Tarihte hiçbir lider yoktur ki aşkını harp içinde cephede yaşamamış olsun. Ben buna elli defa dedim ki çok konuşma. Her şey hakkında konuşur bu adam, her şeyi. Yediği yemekten yattığı kadına kadar.
Hem Muro hem Ahmet Serkan Polat'ın elindeyken İstanbul niye var? Yıkın İstanbul'u, bulun onları!
Emredersiniz.
Ben burada ilk defa İskender Büyük'ün devlete hizmet ettiğini duyuyorum.
Benim yaptığım hizmeti kimseye duyurmak gibi bir derdim yok. Devletim bilsin yeter.
Bu adam benim hasmımdır. Devlete ihanet içindedir. Bu makam, bu oda haricinde nerede karşıma çıkarsa çıksın gereğini yaparım.
Bu hayatta hiçbir şeyden korkmam. Bombadan korkmam, ölmekten korkmam, öldürmekten korkmam. Harpten, darpten hiç korkmam. Ama kadınların meydana inmesinden korkarım.
Benden korkuyor musun?
O kadınlar içinde bir tek senden korkmam.
Neden?
Çünkü sen beni seviyorsun.